Araba Ford arkadaşlar. Arabanın torpidosunda şöyle bir kabarma var diye müşteri geldi. Aracın torpidosu bu taraf. Yani şu kısım torpido yarım değişmiş. Şuradan itibaren torpido kaplama, o tarafta bir şey yok. Şimdi aynı tarafın sol tarafı. Bu taraf gördüğünüz gibi desenleri falan hepsi orijinal. Bu tarafta oynama yok. Bu tarafta hiçbir şey yok. Ama diğer taraf o tarafta airbag olduğu için o taraf kaplanmış. Gördüğünüz gibi bu tarafın torpido kaplama. Çünkü airbag patlamış işlemli. Onun haricinde airbag'in beyni beyni demişim. Airbag'in burada tüpü var. Burada kablosu var. Artı airbag'de direnç var. Şöyle kabloyu göstereyim. Kablo bu. Yani bantlamışlar. Tam orada direnç var, bantlamışlar. Normalde onun şu kablolar gibi masmavi olması lazım. Böyle olması lazım. Ama böyle bantlamışlar.
Ay GPRS cihazı taktı. Ondan olabilir mi?